Firewall TCG'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlere Speed Duel'da nasıl deste kurmanız gerektiğini anlatacağım. İyi seyirler dilerim. Kısa bir dipnot, bu video Speed Duel nasıl oynanır videosu değildir. O da yakında gelecek. Speed Duel'ı Advanced formattan ayıran en önemli iki özelliği 3 zone olması ve 20 ila 30 kart arası sınırda deste yapabilmeniz. Banlist olmamasının dolayısıyla her karttan 3x oynayabiliyorsunuz. Peki bir deste kurmak için hangi adımları izlemeniz gerekiyor? Hadi bakalım. Belirlemeniz gereken ilk şey oyunu kazanma biçiminiz, yani win con'unuz. Bunu farklı biçimlerde yapabilirsiniz. Rakibinizi kart efektiyle yakarak, oyunu kontrol altına alıp düzenli bir şekilde hasar vererek veya full agresif gidip oyunu hızlıca bitirmeye çalışan bir aggro destesi oynayarak. Ancak bu videoda farklı bir desteği ve farklı bir kazanma yöntemini ele almak istiyorum. Rakibin sahasını kitlemek. Ojama destesi her ne kadar meme materyali olarak kullanılsa da herhangi bir füzyon canavarını sahaya getirmek rakibinizin 2 ila 3 monster zone'unu engelleyecek olduğundan rakibi oyunu oynatmamayı bir kondisyon olarak belirleyebilirsiniz. Hadi o zaman destemize geçelim ve deste kurulumunu bir örnek üzerinden öğrenelim. Speed Duel'ı Advanced formattan ayıran en önemli özellik skill kartlarıdır. Skill kartlarını avantajınıza kullanırsanız oyunu çok rahat kontrol edebilirsiniz. Bu yüzden de seçtiğimiz skill kartı Land of the Ojamas. Land of the Ojamas elinizden Ojamagic gibi kartları mezara göndermenizi sağlarken size mezardan Ojama çağırma avantajı sunuyor. Önemli olan özelliği ise sahada bir Ojama canavarı varken tüm canavarların saldırma ve savunma puanları yer değiştiriyor. Stratejimiz gördüğünüz üzere Ojama King ve Ojama Knight'ı sahaya çağırmak, Knight çağırımı için iki Ojama canavarı isterken King orijinal üçlüyü istemekte. Knight rakibinizin iki kullanılmamış Monster Zone'unu kapatırken King ise 3 zone'u kapatarak rakibi oyun dışı bırakıyor. Skill kartımız ile defans değerleri atak değerleriyle yer değiştireceğinden ise güçlü boss monsterlara dönüşüyorlar. Peki bu üçlü canavarı çağırmak için gereken avantajı nasıl sağlayacağız? İşte karşınızda destemizin engine kısmı. Orijinal üçlüden ikişer tane oynuyoruz. Ojamagic ile elimize almayı isterken destede her birinden en az bir kopya bulunmasını ancak onları elimizde sık görmemeyi istiyoruz. Ojama Blue destemizin en güçlü kartlarından biri. Savaşta yok edildiğinde elimize iki adet Ojama kartı alabilen Blue, ihtiyacımız olan her şeye sahip olmamızı sağlayacak. Genel olarak bize Ojamagic ve Ojamagic alıp Ojamagic'i discardlayarak kendisini geri getireceğiz ve orijinal üçlüyü elimize alacağız. Ojamagic ise sahamızdan veya elimizden bir Ojama kartını mezara göndererek elimize farklı isimli bir Ojama'yı ve bir Armed Dragon canavarını alıp birini normal summonlamamıza olanak sağlıyor. Armed Dragon Level 5 hiçbir şey yapamadığımız senaryolarda veyahut skillimiz yok edildiğinde ekstra normal summon'ımızla çağırıp elimizden bir canavar göndererek rakibin bir canavarını yok etmemize olanak sağlayacak.
Ojamagic ile çok kolay bir şekilde erişebildiğimiz için destemizde 2 adet bulunuyor. Super Rush Recklessly, bir Ojama canavarınızı yok ederek rakibin bir canavarını desteye karıştıran güçlü bir savunma kartı. Ve son olarak 3 polimerizasyon destemizin ana win condition'ı olan Ojama füzyonlarına erişmemizi sağlıyor. Win condition'ı belirledik. Engine'i oluşturduk ve hedefimize giden kartlarla bir deste oluşturduk. Sırada ne var? Destemizde Ranked'da deneme zamanı. Bu maç live commentary olacak. Yani hem size anlatırken hem maçı beraber izleyeceğiz. O zaman başlayalım. Ojama destemizle first gideceğiz. Ve gayet güzel bir el açmamıza karşılık rakibimiz de Ojama oynuyor. Main phase'e girip yaptığımız ilk şey tüm elimizi setlemek olacak. Ojama Blue'nun yok edilmesini istiyoruz. Ardından Rush Reckless ile kendimizi koruyup Ojamagic ile oyunu bitirmeye çalışacağız. Rakibimiz Future Fusion artı Offerings to the Doomed kullandı. Board'umuzu outladı ve Ojama King çağırma yolu olduğunu gösteriyor bize. DD Warrior Lady normal summonladı ve 1500 damage'ı yedik. End phase'de Ojamagic kullanacağız. Ojama Blue'yu ve Armed Dragon Level 5'i searchlayıp Ojama Blue'yu normal summonlayacağız. Sıradaki hamle için skill'imizi kullanacağız. Ojama Black'i discardlayıp mezardaki Ojama Blue'yu geri getireceğiz. Burada DD Warrior Lady ile crashleyeceğiz. Ve rakibimiz burada Warrior Lady'nin efektini kullanıp kullanmamayı düşünüyor. Burada kullanmayacaklar ve biz Ojamagic ile Ojamagic searchlemeye devam edeceğiz. Ojamagic'i kullanıp Ojamagic'i discardlayacağız. Ardından bir Armed Dragon Level 5, bir Ojama Blue elimize alacağız. Bir normal summon yapacağız ve Ojamagic bize orijinal üçlüyü searchleyecek. Burada Armed Dragon Level 5'i Tribute Summon yapacağız. İki canavarı da banishleyecek rakibimiz ve ilk standby olarak Ojama King'i gösterdi. Materyallerini mezara gönderdi. Main phase 1'ine devam etti. Bir kart kapattı ve biz top deck polimerizasyonu çektik. Polimerizasyon Ojama King'i sahaya çağırmamızı sağlayacak ve Ojama King rakibimizin tüm zone'larını engelleyip skill'imizle mezardan bir Ojama kartı çağırarak oyunu bitireceğiz. Seti Creature Swap'mış, zaten çok bir şey yapamazdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Destenin yapması gereken şey bu. Rakibin tüm zone'larını kilitliyorsunuz ve komik görünen adamlarla yumruk atıyorsunuz.